Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LG TV'de Bluetooth nasıl açılır, Bluetooth aktif etme işlemi nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Öncelikle LG TV kumandasından Home düğmesini basın, sonra ayarlar, uzaktan kumandalar ve aksesuarlar, Bluetooth ayarları, cihaz ekle öğesini seçerek TV eşleşme moduna getirin. Bu adımları takip ediyorsunuz. Kullanılabilir burada cihazları göreceksiniz. Kullanılabilir Bluetooth cihazlarını, bu Bluetooth cihazlarından kendinize uygun seçim yapıp kolaylıkla Bluetooth sayesinde istediğiniz cihazı istediğiniz cihazınızla bağdaştırabilir, yani eşleştirmesini yapabilirsiniz. Bu videomuzda LG TV'de Bluetooth nasıl açılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.